There have been days of eager anticipation prior to this gargantuan clash, but now we need talk about it no more and instead focus on the here and now.
Hepinize merhaba sevgili futbol severler. 17. hafta maçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe Kayserispor deplasmanında.
A match that has the capacity to delight and dazzle, no matter who you support.
Karşımda yine her zamanki gibi ortağım var. Ortağım MONDİHOME Kayserispor'u alacak.
Two high-level sides ready to go at it.
Ben ise Fenerbahçe'yi alacağım.
The action
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım.
is live.
Kayseri'nin ayazından herkese merhabalar. Bakalım bu maçta da bizleri ve sizleri neler bekliyor?
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
A warm welcome.
Başarılar ortağım.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Başarılar ortağım. Evet, maça Kayserispor başladı.
And we're getting ready to bring you coverage of the last match of the season.
Fenerbahçe Galatasaray'la amansız bir şampiyonluk mücadelesi veriyor.
Stuart, your expectations?
Well, I think it's got the makings of a classic, but they'll have to be at their very best today.
Hataya yer olmayan maçlar oynuyorlar. Her iki takım da birbirini
Yes, they have to win, but they also have to look at the goal difference. Quite simply, attack with vigour and defend with urgency.
takipten bırakmıyor. Gökhan,
They need to start the game well.
Hüseyin'i, eski bir Trabzonsporlu. Karolin, Kariba, Mane, Mane, Mane vurdu, direkte patladı.
Can he find the net? And foiled only by the crossbar.
İlk tehlike atak MONDİHOME Kayserispor'dan geldi.
Well, they can't quite take advantage in the end.
Tadic.
Tadic, Szymański,
Well, what a start to the game that would have been. They certainly can't come closer than that.
Dzeko döndü en sağda Mert Müldür.
Well, it should boost their confidence, but they can't afford to drop their guard at the other end.
Mert aradan bırakma düşüncesi Fred'e.
Intercepting it intelligently.
Mert Müldür, Osayi Samuel'in sakatlığından dolayı sağ bekte.
Well, no doubt about it, this man, Dusan Tadic, is very hard to keep quiet. Stuart, what do you anticipate seeing from him today?
Mali Kartal onu düşündü.
Well, Derek, he's the perfect finisher.
İsmail.
He's got a great shot on him. His movement is excellent.
Fred. Fred'in pası.
And in 1v1 situations, you always expect him to score.
İrfan. İrfan'ın pası Mert Müldür.
Plenty of players waiting in the middle.
Tekrar Fred. İsmail. Gadiun Ferdi.
As high as the goal!
Ferdi vurdu.
Well, the goalkeeper's life wasn't made quite as difficult as might have been the case.
Yıldırım Bayezid. Karol.
A long way from the perfect pass.
Aa ya abi hiç seri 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 paslaşmalar yok ya.
Fred. Fred aradan iyi bıraktı İrfan Can'a ama savunma yerinde müdahale etti. Bayezid.
Hosseini.
Macit Hüseyin'i.
Effective press.
İsmail'in presi var. Hata yapmıyor Macit Hüseyin'i.
Carol.
Karol. Mane sıyrıldı rakibinden, top oyun alanında tuttu.
Carlos Mane. And room now out on the wing.
Mane çizgide getirdi. Mane içeriye doğru kat etti. Mert takipte onu. Mane dışarıya doğru ortaladı.
It's gone in! And what a clinical goal it could be in terms of the title race.
Karambol. Thiam'ın önünde kalan top ve gol. Thiam attı.
Well, that really could be it, unless they respond quickly here.
Eski bir Fenerbahçeli Thiam'a golünü atıyor. Ve Kayseri
Well, here's the Play, and it just highlights his skill level here.
Aslında burada
He does so well to keep it down. That's a really good half volley.
Thiam'ın önünde kalan top affetmiyor.
Fırsatçılığını konuşturdu.
We're back underway, and 1-0 it is.
Tabii burada defansın da büyük bir hatası var.
Let's see what happens next.
Samet her zamanki gibi.
Patlamaya hazır bomba.
Decent looking pass.
İrfan. Solda Tadic.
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 Can he find someone at the far post?
Tadic pası Dzeko'ya doğru.
Well, it's actually ended up being easy meat for the keeper.
Yıldırım Bayezid çıktı aldı topu. Gökhan Saz'da. Tadic.
It has gone over the touchline for what'll be a throw-in.
Çok yavaş, çok yavaş. Yani siz niye çalışmıyorsunuz? Koşu moşu.
Miguel Cardozo.
Lolo.
And Fenerbahce have it back now.
Şimdi İsmail yine aldı. Dzeko. Dzeko.
This could level it.
Dzeko. Pası Szymański.
And that changes the mood.
Well, they've got the momentum.
Fenerbahçe'nin yıldızı yine golünü atıyor.
Can they now go and win this one?
Szymański.
Yükselen performansıyla bu haftayı da boş geçmeyen Szymański her hafta atay abi.
Koşuyor.
Well, I have to say, this is a really good goal.
En son Beşiktaş'a çok şık golü vardı.
Just watch his technique here.
Szymański burada da yine düzgün bir vuruşla golünü atıyor.
He just hits through the back of the ball with such power. There's no stopping that.
So a level contest, 1-1.
Maç yeniden hareketlendi. Beraberlik var maçta.
Hosseini.
Hüseyin'i.
In possession, Lionel Carole.
Karol. Mane yine geçme düşüncesi geçti de Djiku yerinde bir müdahale.
And there to intervene,
Livakovic. Şimdi Mert Müldür'le topla buluşturdu.
Mert Müldür.
Mert.
And support available.
İrfan Can.
Oh, nice ball over the top.
O ne la?
Yine Mert'i düşündü. Mert iyi pas.
And the attempt best forgotten, I think.
Dzeko orada dışarı.
Bayazit.
Bayezid. Macit Hüseyin'i.
Yilmaz.
Yılmaz abi de var ya. <laughs>
Ya Yılmaz değil de bu Sazdağı var ya, bu bulaştırıyor ortalığı.
Hosseini. Atama.
Atama. Atama. Önündeki boş alana Mane.
Carlos Mane. Good ball over the top.
Mane iyi pas.
Of.
Really vital interception.
Var ya, bir şey söyleyeyim mi sana?
Ama savunma yerinde müdahale. He?
Bir şey söyleyeyim mi, o yani bomba şey yaptı ama.
Müldür. Fred with it.
Diyelim daha böyle.
Dzeko.
Dzeko. Şimdi İrfan'ı düşündü.
Moving the ball nicely, but can they forge ahead?
İrfan. İrfan Karol karşısında İrfan. İrfan arka tarafa doğru.
And they took the cross into the centre.
Of!
Tadic.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Of of of. Kafaya bir müdahale.
Faul.
İşte kafasını tutuyor. Bu nedir diyor.
Tadic de üzülüyor, niye dağıtamadım? <laughs>
No.
Carol.
Yani milimetrik paslara bile var ya.
Majid Hosseini. Yilmaz.
Macit Hüseyin'i pası Gadun Yılmaz.
Well, can they open up the defence here? Oh, big opportunity. Save, but still a chance.
Şut! Livakovic devleşti kalesinde.
And no nonsense defensive clearance.
Dzeko. Şimdi İrfan Can. Fenerbahçe için kontra atak şansı Fred. Fred lan oğlum ona değil, ona değil, ona değil.
Will it happen for them? Committed challenge.
Tekrar Fred topla buluştu.
Ya golü nasıl atamazsın gerizekalı ya.
Pası Mert.
Fred.
İrfan. İrfan.
Well, a struggle for Fenerbahce to hold on to the ball.
İrfan kaptırdı topu.
Racing forward, trying to catch them out.
Şimdi Thiam.
Ulan.
So 1 minute of stoppage time.
Mane.
That's what the officials have said.
Mane. Mane defans kapattı önünü. İrfan Can ve ilk 45 dakika sona eriyor.
A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here.
İki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Bir birlik eşitlikle ilk yarı sonuçlanıyor. Evet ortağım.
Evet ortağım, yani gerçekten böyle çok ortada geçen bir maç. Kayserispor'un ilk yarının son dakikalarında bulmuş olduğu net pozisyon vardı. İşte istatistikler, gol beklentisi Kayserispor'un daha üstün. Toplu oynama Kayserispor'un yine daha üstün.
Evet.
Yani gayet Kayserispor adına etkili. Bakalım Fenerbahçe'de İsmail Kartal nasıl müdahalelerde bulunacak? İkinci yarıya geçip bekliyoruz.
Bakacağız. Ve ikinci yarıya
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
Fenerbahçe başladı. Ferdi. Ferdi'nin olduğu kanadı hiç kullanamadık. Tadic. Tadic pası Ferdi'ye. Defans yerinde müdahale yaptı.
Mane.
Mane. Mane. Önünde kaldı top Mane.
Burada kimse yok.
Mane. Kime atacağım diye. Mane.
Ali Karimi.
Karimi.
Yürü git ama. <laughs>
Carol.
Yani.
Well, they're moving it around with real purpose here.
Tekrar Mane topla buluştu. Karol. Abi perdeliği beni.
Oh, the threat is there. A wonderful
Karol.
Oo.
intervention.
Şimdi İrfan'da kaldı top. İrfan. Szymański güzel döndü de onu atmadı ama. Szymański onu atmadı, ben bilirim.
Oh, it's a really well-timed challenge.
Mert.
La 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 la.
Tekrar Szymański. Szymański.
That's a good-looking ball.
Pası Tadic'e doğru. Tadic aldı topu.
Tadic.
Tadic. Tadic vuruyor kaleci Bayezid.
Oh, good work by the keeper.
Szymański.
Who can they pick out?
Ortası.
Ya başına.
Karimi orada.
La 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 la.
Miguel Cardozo. In possession, Lionel Carole.
Lan burada niye kimse yok? Karol.
Ya uuu. Aha.
Ne oluyor oğlum?
Ben de anlamadım orada
Read it well.
İrfan Can.
niye öyle bir...
Dzeko. Şimdi Tadic yine topla buluştu.
Continues his run.
Ah, hatalı bir pas.
Well, we're into the final half hour.
Tadic'ten Kayserispor
A really good pass.
adına kontra şansı iyi
Ya la yanına koşanı atsana ya.
But read it well.
değerlendiremedi. Mert.
Fred.
Pası Fred. Szymański. İrfan Can.
Irfan Can Kahveci.
İrfan Can.
Advantage played.
Aha, devam edeyim.
Ya faul diye bıraktık ya.
İrfan Can.
Now he must favour the cross.
Dzeko. Şimdi pası Fred.
Fred. Thwarting him.
Ulan.
Önünü boşalttı. Kaleyi düşündü, olmadı.
Showing real patience. Can they forge ahead?
Ferdi bu dakikalarda baskıyı arttırdı. Fenerbahçe Ferdi arka tarafa doğru.
Well, that's good
Ya.
Szymański'ye gelmedi.
defending. Well organised at the back.
Bir şut. Şimdi Dzeko'nun önünde kaldı. Vurdu. Yine defans. Karimi. Şimdi kontra atak şansı Kayserispor adına.
Yapma.
Yilmaz.
Ama Fenerbahçe defansı yerini aldı.
Joseph Atama. Miguel Cardozo.
Atama. Cardozo. La oğlum bir bırak beni de.
Carlos Mane. Well, he tried in vain to get himself back onside.
Mane'ye atılan pas. Offside.
Well, he needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
Şimdi bir oyuncu değişikliği Fenerbahçe'de. İrfan Can çıkıyor.
So a personnel change then.
Yerine Ryan Kent oyuna dahil oluyor. O da etkili bir isim. Kayserispor'da da Cardozo yerine Çemenceci'yi mi bırakıyor?
Evet.
Çemenceci oyuna girdi. Mert.
Oo.
Chiku.
Livakovic. Milimetrik.
Fred.
Fred. Ryan Kent.
Ryan Kent.
Etkili bir isim Ryan Kent.
Options in the centre. And a good challenge to bring that attack to an
Kent. Karol'den sıyrılamadı.
Çok etkilendi.
end.
Yapma lan.
Etkilendi.
Kim attın onu?
İsmail.
Well, it's been a good last 15 minutes for Fenerbahce.
Çok iyi bir müdahale İsmail'den.
They're having most of the ball now and have looked great going forward.
Livakovic.
La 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 la
They just need to take one of the chances they've created to get themselves ahead today.
Ferdi. Şimdi orada Tadic.
Yes, it might be on for them once more.
Tadic. Tadic iyi de getirdi topu. Tadic. Tadic pası.
Dzeko.
Dzeko.
On to Fred.
Fred vuruyor.
Still alive.
Kaleci Bayezid.
On a time for composure on the ball.
Fred vurdu, yine Bayezid. Yine Bayezid.
Karimi.
The move looks promising. A goal here surely would finish it. But nothing comes of it.
Dzeko. Szymański iyi kurtardı topu.
Well, nearing the end here, and we have to put this slant on it.
Tadic sol tarafta. Yine topla buluştu.
The title race will continue.
Ferdi.
That apparently is the case.
Ortaya döndü ama
Well, they've done okay today, but concede now and their season's over.
pası isabetli değil.
It's going to be a tense finish. Which way will it go?
Labra ne oldu?
Oh, it's developing nicely for them here.
Şimdi Thiam. Thiam.
And defensive play to be applauded.
Thiam pas düşündü.
It might be.
Djiku.
A hit on the volley.
Lan. Karambol yine gol olmadı.
Terrific strike.
Well, it's a very difficult technique, but I actually think he should be scoring there.
Kayserispor adına çok net bir pozisyon. İkinci yarıda
Well, they've decided to make a change.
bulduğu pozisyon en net pozisyondu Kayserispor'un. Şimdi Karimi. Karimi'nin pası.
Just the challenge that was required.
Mert. Mert'in pası. Ryan Kent.
Well, it comes down to the final 5 minutes.
İyi paslaştı Fenerbahçe.
Hayır hayır alın.
Ryan Kent.
Ryan Kent.
Well, he's keen on cutting in.
As.
Be dangerous.
Ryan Kent sıyrıldı. Ryan Kent pas. La oğlum.
Offside, offside, offside.
Şimdi Szymański.
Thwarted his opponent in the nick of time.
Szymański. Döne top. Tadic vurdu dışarı.
Well, there's a time and a place for finesse. Maybe that was neither the time nor the place.
Ve Dzeko çıkıyor.
So making the substitution now.
Joshua King.
Lan oğlum.
Şimdi hatalı bir pas.
And cutting it out. Now, who can he play it to?
Ferdi. Ferdi'nin pası Tadic.
But still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture.
Lan arkada çok yavaş kaldın ya. Lan ne oluyor orada?
Fred.
Crespo. Bu pası Ryan Kent. Kent vurdu.
Nice spot.
Savunma. Aha. Çevirdi topu.
There it is, and dramatic scenes here at the final whistle.
Maç bitti değil mi?
A marked contrast in emotions, but in the end,
Ne bekleyeceğim?
Ve zorlu 90 dakika sona eriyor.
they came up that little bit short.
Well, it was a step too far for them today.
Fenerbahçe Kayserispor deplasmanında 1-1'lik eşitlikle ayrılıyor.
Devastated to lose the title on the final day, but I'm certain they'll come back stronger next season.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizlere ücretsiz bir şekilde destek olabilirsin.
Well, he put in a really thorough performance here, Stuart.
Bu hakem ama yani yanlış yaptı.
Yeah, he was their best player today, and it was no surprise.
Hakemlere laf yok orta.